Dünya'da bulunan en zehirli 10 yılan. Çıngıraklı yılanlardan deniz yılanlarına kadar bu yılanlar oldukça güçlü ve zehirliler. Yılanlar son derece etkili yırtıcılardır. Avlanmak ve kendilerini korumak için bünyelerinde barındırdıkları zehirleri kullanırlar. Öyle ki kendi boyutlarından katlarca büyüklükteki hayvanları öldürecek kadar zehirli bir ısırık verebilirler. Örneğin bir kral kobranın ısırığı bir fili öldürebilir. Yine de insanların bu denli korktukları bu sürüngenler insanlara saldırmaz. Yapılan araştırmalara göre genellikle ürktükleri ya da kendilerini savunma ihtiyacı hissettikleri bir duruma girdiklerinde savunma mekanizmaları olan zehri tercih ederler. Zehrin öldürücülüğü tek bir ısırıkta vücuda ne kadar zehir verildiği ve ayrıca vücudun neresinden ısırıldığı gibi birçok faktör tarafından belirlenir. Gelin hep birlikte gezegenimizde bulunan en zehirli 10 yılan türünü inceleyelim. 1. Çıngıraklı yılan. Çıngıraklı yılanlar engerek yılanlarının bir alt türü olarak sınıflandırılmaktadırlar. Onları diğer yılan türlerinden ayıran dış görünüşlerine ait olan bazı özellikleri vardır. Bunlar başlarının her iki tarafında burun deliği ve göz arasında bulunan çukur şeklindeki ısı sensörleri ve bu sensörlerin bulunduğu yerdeki çukur organlarıdır. Diğer yandan çıngıraklı yılanların 18 farklı cins ve 150 farklı türe sahip olduğunu da ekleyelim. Peki çıngırak ismi nereden geliyor? Şöyle ki bu canlılar kuyruklarında bulunan pullar sayesinde çıkardıkları ses nedeniyle bu ismi almışlardır. En büyük bir başka özellikleri ise ısıya inanılmaz derecede duyarlı olmalarıdır. Örnek verecek olursak yılanın yakınında bulunan küçücük bir fare çevresindeki havada sadece 0.005 derece gibi son derece az, hatta hissedilmeyecek bir sıcaklık değişimi yarattığı halde yılan tarafından kolayca fark ediliyor. Çıngıraklı yılan aldığı bu ısı bilgisini çok kısa sürede konum bilgisine dönüştürerek avına saldırı düzenleyebiliyor. Bir diğer özelliği ise avlarının kokusunu dilleriyle hissediyor olmalarıdır. Bu ısı ve koku yetenekleri sayesinde 1 metrekarelik bir alan içinde bulunan hareketsiz bir hayvanı fark edip kolayca yakalayabiliyorlar. Bu ısı ve koku yetenekleri sayesinde 1 metrekarelik bir alan içinde bulunan hareketsiz bir hayvanı fark edip kolayca yakalayabiliyorlar. Gelelim bu sürüngenin diş yapısına. Yaklaşık olarak 4 santim çapındaki bu dişler avına zehir enjekte ederek avını etkisiz hale getirmeyi hedefler. Bu dişler içi oyuk bir yapıya sahip olup zehir bezlerine bağlı bir şekilde bir şırınga vazifesi görmektedir. Dişler avı ısırdığı anda işlem başlar ve zehir bezleri görevini yerine getirmek adına dişler yardımıyla zehrini avın derisinin altına aktarır. Bu zehir o kadar etkilidir ki ısırdığı hayvan yaklaşık 2 saniye içinde felç olur. 2. Russell engereği.
Çoğunlukla Hindistan'da rastlanan bu türün diğer zehirli yılanlardan farkı zehrinin etkisinin uzun bir süreçte etkisini göstermesidir. Russell engereğinin saldırısına uğrayan insanlar ısırılan bölgedeki şişkinlik ve acı hissi gibi akut etkilere maruz kaldıktan sonra izleyen 14 gün içinde organ yetmezliğine bağlı olarak yaşamını yitirmektedir. Yaşam alanının büyük bir kesiminde yılan ısırıklarının ve bundan kaynaklı ölümlerin en büyük sorumlusu bu engerek türüdür. 3. Bakır kafalı çıngıraklı yılan. Kuzey Amerika'da bulunan bir çukur engerek türü tanımlanmış 5 alt türü bulunmaktadır. Bazıları 1 metreyi aşabiliyorsa da yetişkinler genellikle 50-95 santim uzunluğa erişebilir. Erkekleri genellikle dişilerden daha büyük. Bütün çukur engerekler gibi bakır kafalı da pusu kuran bir avcıdır. Pozisyonu alır ve uygun bir av gelinceye kadar bekler. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde sıcak yaz günlerinde gececidir. Ancak ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde genellikle gündüz vakitlerinde aktiftir. Çoğu Kuzey Amerika engereği gibi bu yılanlar da insanlardan kaçınır ve ısırmadan bölgeden ayrılmak için fırsat verilmesini bekler. Ancak diğer engereklerden farklı olarak sürünmek yerine genellikle donmuş vaziyettedir. Bu yüzden de çoğu ısırık insanların onun üzerine veya yakınına bilmeden basması sonucu oluşur. Bu hareketsiz bekleme eğilimi yılanın oldukça etkili kamuflajının sonucunda gelişmiştir. Kirli toprak ya da dökülmüş yaprakların üzerindeyken fark edilebilmesi neredeyse imkansızdır. Çok yaklaşıldığında dahi sıklıkla beklemeye devam eder ve fiziksel bir temas olmadığı sürece de asla ısırmaz. 4. Belcher's Deniz Yılanı. Birçok uzman ve yerel kaynaklara göre Belcher's deniz yılanı türünün zehri dünyadaki diğer tüm yılanlardan yaklaşık 100 kat daha etkilidir. Karşılaştırma yapacak olursak bir kral kobranın bir damla zehri 150 kişiyi öldürecek kadar güçlüyken Belcher deniz yılanı zehrinin yalnızca birkaç miligramı 1000 kişiyi öldürebilir. Hydrophis belcheri olarak bilinen bu yılan türü çok zehirli olmasına rağmen yaşadığı Hint ve Pasifik Okyanusu bölgesindeki insanları nadiren ısırdığı bilinmektedir. Bu yılanın çok çekingen olduğu ve sizi ısırması için çok fazla tahrik edilmesi gerektiği düşünülüyor. 5. Ölüm Engereği. Ölüm engereği Avustralya'ya özgü bir yılan türüdür. Avustralya'daki en zehirli kara yılanlarından biridir. En önemli özelliği ise diğer yılanlardan farklı olarak avını aramak yerine bazen günlerce aynı bölgede bekleyerek avının önünden geçmesini bekler. Bu bekleyişi sırasında büyük bir ustalıkla yapraklardan kendisine bir kamuflaj sağlayarak avını etkisiz hale getirecek ısırığı atar. Zehrini enjekte ettikten sonra ise avının tamamen savunmasız hale gelmesini bekler. 6. Zehirli deniz yılanı. Küreye benzeyen kuyruklarını kullanarak yüzerler. Vücudunun üst kısmında kahverengimsi ve mor pullar bulunur. Alt kısmı ise beyaz bir renktedir. Uzunluğu 1 metreye kadardır ancak bazı durumlarda 2 metreye kadar çıkabilir. Avlarına karşı saldırgan olsa da Dalgıçlara veya daha büyük hayvanlara genellikle saldırmazlar. Ancak provoke edilirlerse saldırmaları kaçınılmazdır. Büyük set resifi de dahil olmak üzere mercan resiflerinde yaşayan yaygın bir türdür. Ayrıca Kuzey-Batı Atlantik Okyanusu ve Kuzeydoğu Pasifik Okyanusu'nda bulunabilirler. Avlanmak ya da nefes almak için yüzeye çıkmadıkları takdirde küçük koylarda veya koruyucu mercan alanlarında saklanır. Balıklar ve balık yumurtaları ile beslenirler. Avını etkisiz hale getirmek için zehir kullanır. Özellikle bu yılanın daha kolay sindirim için avını içten parçalayan enzimler içeren zehirleri vardır. Zehir aynı zamanda avın hem kaslarını hem de sinirlerini etkiler. 7. Sarı dudaklı deniz krait. Avlanmak için zamanın çoğunu su altında geçirir. Ancak sindirmek, dinlenmek ve üremek için karaya geri döner. Yılan balıkları ve küçük balıkları avlamak için kullandığı çok güçlü nörotoksit zeveze sahiptir. Karaya olan yakınlıkları nedeniyle sarı dudaklı deniz kraitleri genellikle insanlarla karşılaşırlar ancak saldırgan değildir ve sadece tehdit altında hissettiklerinde saldırırlar. 8. Bantlı deniz krait. Bantlı deniz krait zehirli yılan türlerinden biridir. Genellikle Hint Pasifik Okyanusu tropikal sularında bulunurlar. Bu yılanın zehri çıngıraklı yılanın zehrinden 10 kat daha güçlü olmasına rağmen saldırgan bir yapıya sahip değildirler. Bu zehirlerini sadece kendilerini savunmak amacıyla kullandıkları bilinmektedir. 9. Mavi dudaklı deniz krait. Hint ve Batı Pasifik okyanuslarında bulunur ve son derece zehirli bir yılan türüdür. Bu türe ait fazla bir bilgi bulunmamaktadır. 10. Doğu Mercan Yılanı. Yüksek zehirli mercan yılanı türüdür. Bu tür özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğusunda endemiktir. Bu kızıl yılan ile kesinlikle karşılaşılmamalıdır. Zehri avlarda hızlı felç ve solunum yetmezliğine neden olur. İnsanlarda konuşamama dahil çift görme ve kas felci sonunda solunum yetmezliğine yol açabilen belirtiler göstermektedir. Daha ilginç videolar için lütfen kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.